Evet arkadaşlar merhaba. Yıldız Teknik Üniversitesi 2018 sorusuyla beraberiz. Fatih Hocam nasıl bir ilişki yakalamamız lazım bu verilen sayı dizisinde?
2, 9, 28. Acaba farklardan gitsek hocam. 2, 9. Arada 7 fark var.
Hocam 7 fark, 19 fark,
Dolayısıyla farklar çok arttı bir anda.
37 fark. Evet, bir ilişki yok farklarda.
Yani
O zaman farktan gidemedik. Toplamlara bakalım Fatih Hocam. Birinci, ikinci, üçüncüyü veriyor mu? Toplamlardan da gidemedim. Çarpımlarına bakalım.
çarpalım.
Arasında bir ilişki var mı?
2'nin 4 katı 8, 1 fazlası 9. 4 katı 36 çok oldu. 3 katından düşünsem hocam. 2 kere 3 6. 3 fazlası 9. 9 kere 3 27. 3 fazlası 30. Bu da olmadı. Evet.
Aralarında bir bölüm oranı da yok. Bölmeyle ilgili bir bağlantı da yok.
Kuvvet, kare, küp falan onları mı düşüneceğiz ki hocam? Kuvvet kare.
Hocam şuraya bir yazalım. Arkadaşlar rahat görsünler. 2, 9, 28. Aslında bu sayılar bir şeyleri çağrışım yaptırıyor ama yani
Evet hocam.
evet.
Mesela 64. Evet, küpe gidebilir mi acaba?
Hocam kübe gitmesi için şöyle artı birler görünüyor bence.
Evet. Önce bir çıkaralım o zaman hocam tüm sayılardan.
O zaman çıkarıyorum. 1 çıkardım. 1 oldu.
Evet. 1 çıkar.
1 çıkardım. 8.
8. Eksi 1 diyelim hocam.
1 çıkardım.
27.
27.
Yani bunlar tanıdık sayılar oldu sanki. 1 çıkardım.
1 çıkardım. 64.
64. Tamam hocam.
1 çıkaracağım.
Demek ki bunlar. Evet.
Peki bu sayılar hiç yabancı gelmedi değil mi?
1, 8. Evet hocam. 8, 2'nin küpü. 1, 1'in küpü.
1 1'in kübü,
8, 2'nin küpü.
2'nin kübü,
3'ün küpü.
3'ün kübü.
Evet. Küp kuvvetlermiş meğer. 4'ün küpü 64. O zaman 5'in küpü diyeceğiz herhalde oraya.
O zaman buraya 5'in kübü diyelim hocam.
Gelen sayı.
Buna da tersten gidelim.
Evet. 5'in küpü 125. 1 çıkarınca 125 olduğuna göre sayımız 126'ymış hocam.
Evet. 125 artı 1, 126 olmuş oldu. Evet arkadaşlar.
10 sayı da sağlar zaten herhalde.
Evet. İşaretleyelim. A şıkkı.
Evet.
Bir kez daha bakalım. Bir ilişki yakalamaya çalıştık. Aradaki farktan gidemedik. Orandan gidemedik. Ama bu sayılar bir tanıdık sayılar. Bir eksiği bize bir sayının kübünü verdi. Sayı dizisinin kübünü verdi.
2'den 1 çıkardık. 9'dan 1 çıkardık. Ve 1'in, 2'nin, 3'ün, 4'ün ve 5'in küpü oldu. Fatih Hocam, güzel bir soru.
Evet, soruyu hazırlayan küpleri de düşünmemizi istedi bu defa.
Evet. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Dumlupınar 2019 genel yetenek sorusu. Fatih Hocam, bir diziliş var.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Sayılar 1, 3, 10, 41. Birdenbire çok artmış sayılar. Aradaki farklar çok büyüyor.
O zaman fark.
Herhalde farktan gidemeyeceğiz. 7, 31.
Evet Fatih Hocam, farklı bir ilişki görünmüyor. Oranlar nasıl? Orana bakalım.
Oranlar 3 katı, 3'ün 3 katı, 9, o da olmadı. 4 katı ama bir kat var herhalde işin içinde değil mi hocam? Bak 1'in 3 katı.
O zaman geniş alana geçiyorum.
Evet. Şu 2, 7, 31'i de silin isterseniz hocam. Yeni bir başlangıç yapalım bu soruya.
Evet, yeni bir başlangıç.
1'den 3'e nasıl ulaşırız? Bir onu düşünelim hocam. 1, 3. 1'den 3'e ulaşacağız.
1'den 3'e gitmek istiyorsun Fatih Hocam. Öyle mi?
Evet.
Peki.
1, 2 katının bir fazlası desem hocam.
Acaba diyoruz ki
1'in 2 katının bir fazla.
tamam hocam. 1'in 2 katının bir fazlası.
Bir fazlası. Evet.
Tamam. Peki ikinci için sağlayacak mı? Kontrol edelim.
3'ten 10'a nasıl ulaşabilirim?
3'ten 10'a ulaşacağım.
Bir fazla, evet. Onu da 3'ün 3 katının bir fazlası desem hocam.
3'ün 3 katının bir fazlası.
Bir fazla. Evet.
Evet, sayının 3 katının bir fazlası.
Sayıyı alıyor. Bir fazlası. Evet.
Tamam, sağladı.
10'dan 41'e bakalım hocam. O kez sayının yani 10'un 4 katının bir fazlası.
Yine sayının 4 katının bir fazlası. Fatih Hocam bir ilişki çıktı sanki.
Nasıl bir genelleme yapabilirim hocam? 2 katı, 3 katı, 4 katı diye gidiyor galiba.
Hocam evet, bir. Burada sabitler çıktı. Her birinde artı 1 var.
Evet. Artı 1 var.
Burada da dediğiniz gibi az önce ifade ettiğiniz yine bir ilişki var.
Evet. Katlar birer artarak gitmiş. O zaman
2 katı, 3 kat, 4 kat. Diğeri de sayının ifadesi var.
evet. O zaman 41'i alalım hocam.
41 alıyorum.
41'in bu kez 5 katı olacak.
Önce sayının kendisini yazıyorum.
Evet.
41.
41 5 katı 2, 3, 4
Evet, şuradan bakıyorum. 5 kat artı
artı 1. Bir fazlası da standart zaten.
1 diyorum.
Çok iyi hocam.
Ve nereye gidiyorum?
41'in 5 katı 205. Bir fazlası 206. Evet. Güzel bir soru hazırlamışlar.
Evet. 206. Fatih Hocam 1237'ye bakmaya gerek var mı?
Bu kadar sağlıyorsa o da sağlar herhalde hocam ya.
Evet. Evet. İlk üçünü sağlamışsa sonuç sağlar diyoruz.
Hı hı.
Evet. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı doğru cevabımızdı.
5.
Fatih Hocam teşekkür ediyorum.
Rica ederiz hocam.
Evet arkadaşlar, Gaziantep Üniversitesi 2019 örnek soru kitapçığından bir soru aldık sizin için. Evet Fatih Hocam,
Evet hocam. Bu kez 1 ile 2'den 3'ü elde etmemi istiyor.
nasıl bir ilişki?
2 3'ten 7'yi elde etmemizi istiyor hocam.
Evet. 1 ve 2'yi kullanarak 3'ü elde etmek istiyoruz.
Evet.
Ama Fatih Hocam şöyle bir şey var. Bakın. Yine 2 ve 1'i kullandığımızda da 5'i elde etmek istiyoruz.
Oo.
Yani o zaman bir çarpma toplama söz konusu değil herhalde.
Evet, burada farklı bir işlem bulmamız lazım.
Yani yine burada 2 ile 3'den 7'yi elde etmişim. 3 ile 2'den 11'i elde etmişim. Demek ki üslü ifadelerle bir şeyler yapmam gerekiyor.
Evet hocam. Bir yazın bak 1 2 hocam. Bir düşünelim beraber. 1 2 2'den 3'ü nasıl elde ederiz?
1, 1 ve 2'den elde etmek istiyorum ben. Ne elde etmek istiyorum? 3'ü elde etmek istiyorum.
3 elde etmek istiyoruz. O zaman kuvvet kavramını düşünelim hocam.
Peki. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Yani Fatih Hocam burada görüldü. Hocam 1 ile 2'yi toplarsam 3 elde eder. Bunu tekrar ediyoruz arkadaşlar. 1, 2'yi kullandık ama burada da 2, 1 var. O 5 etmiş. Demek ki toplama ve çarpma haricinde kuvvet kavramıyla gideceğiz. Buyurun Fatih Hocam.
1'in karesi artı 2 diye düşünüyorum hocam 3'e.
1'in karesi artı 2.
2
Arkadaşlar 1'in karesi artı 2'de ne ifade ediyoruz? Bir kez daha söyleyelim. Şuradaki 1, birinci sayının karesi. Birinci sayının karesi.
artı diğer sayı.
İkinci sayı artı ikinci sayı.
Evet.
Yani bu.
Bu eşittir 3'müş hocam.
Peki başka bir işlem sağlıyor mu? Bakalım Fatih Hocam.
Evet hocam. Başka bir tane seçin hocam.
Rastgele bir tane seçelim. Şuradaki ifadeyi seçiyorum Fatih Hocam.
Tamam. 3 2'den 11'e.
3, 2.
Tamam hocam.
3 ile 2'den acaba 11'i elde edebilecek miyim?
2 11'i elde et. 11'i.
Bakalım arkadaşlar.
Dediğim neydi? Birinci sayının karesi artı ikinci sayı demiştik değil mi?
Evet, yine aynı şekilde birinci sayının karesi, birinci sayıyı yazdım.
3'ün karesi
Karesi artı ikinci sayım, ikinci sayımı yazıyorum.
artı ikinci sayı.
İkinci sayım.
Evet. 2 11.
Evet. Sonuca bakalım. 11.
11.
Peki acaba bir tane daha seçelim mi?
Bir tane de 3, 7, 16 demiş hocam. 3, 7, 16 herhalde sağlar diye ümit ediyorum. 3, 7, 16'yı alır bakalım hocam.
Hemen ona bakalım Fatih Hocam. Arkadaşlar şuna bakıyoruz. 3, 7 bize 16'yı verecek mi? Hemen buna bakıyoruz.
3. Evet. 3'ün karesi 9. Diğerinin 7'nin toplamı 16. Evet hocam verdi.
3 çok güzel, çok güzel. Hızlısın Fatih Hocam. Acaba 16 ifadesini bize veriyor mu? Direkt yazıyorum artık. Birincinin karesi artı ikinci ifade bize 16'yı verdi.
O zaman hiç zaman kaybetmeden çözümümüze geçiyoruz arkadaşlar.
Bizden istediği
Bizim birinci ifademiz neydi? 7 idi. İkinci ifademiz nedir? 12.
12
Neyi elde etmek istiyorum? Soru işaretini elde etmek istiyorum.
soru işareti.
Evet. Bakalım. Birinci ifadenin karesiydi. 7'nin karesi artı ikinci ifade.
7'nin karesi artı 12. 49 artı 12 61 hocam.
Hocam hesap makinesi gibi adamsın.
Evet hocam.
Evet. Teşekkür ediyorum Fatih Hocam.
Çok güzel hazırlamışlar hocam. Hem üst kavramı hem toplama işlemi bir arada gayet güzel bir soru olmuş.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Fatih Hocam teşekkür ediyorum.
Rica ederim Kaan hocam.
Evet sevgili arkadaşlar, Yıldız Teknik Üniversitesi 2018 sorusu. Soru şekil. Fatih Hocam ne diyorsun?
Evet hocam, karşımızda uzun bir yol var. Her bir şeklin bir manası vardır herhalde.
Uzun önce bir yoldayım.
Evet. Sonuçta sonuca ulaşacağız hocam beraberce.
Evet. Bakalım en klasikten gidelim. Artış var mı aralarında, çarpma, toplama, bölme? Nasıl bir şey yakalayabiliriz?
Evet hocam. 1, 5 artı 4 diyorum.
Evet, artı 4. Ama Fatih Hocam şöyle bir şey dikkatimi çekti. Sen de görmüşsündür. Aradaki 1'den 5'e, 5'ten 8'e giderken işaretler hepsi farklı farklı.
Evet.
Demek ki onunla da bir bağlantı kuracağız. Değil mi?
Her şeklin farklı bir anlamı var demek ki hocam.
Evet. O zaman birinci şeklin anlamı artı 4 diyorsunuz.
Artı artı 4 diyorum hocam. Diğeri 5'ten 8 artı 3.
Peki ikinci şekli.
O da 3 arttırmış.
Hocam şekiller tam uçta biri dörtgen, biri üçgen. Bu da ilişkili olabilir, bilmiyorum. Bakalım.
Ha, belki. Bu da o zaman artı 0 diyorsun hocam.
Evet.
Şekil 0'a benziyor. Artı 0.
Şekil sıfırsa artı 0 diyorum. Evet.
Tamam hocam. Bu üçgen dediniz artı 3.
Evet. Şimdi bakıyoruz hemen. Artı 3. 3 burada artı 3'tü.
Evet.
Evet, o zaman yazıyorum.
11. Tamam hocam. Orası 11.
11 ifadesi.
O dörtgen dediğiniz gibi artı 4 kırmızı artı 4.
Artı 4. Sağladı hocam. Demek ki oldu.
15. Evet.
Peki başka işaretleri yazalım.
Bu ise açık bir şekilmiş.
Yine
Hocam bunu bilmiyoruz.
hocam şurada ben bir artı 3 görüyorum. Aradaki bir ilişki.
Evet. Hı hı. O zaman orası 60.
Bir de hocam şurada artı 0 ilişkisi görüyorum.
Evet hocam. O zaman 63'ten önceki sayımız 60'mış meğer.
Peki o zaman onları yazalım. Evet, 63'ten önceki sayımız 60.
Evet hocam. A sayımızdı.
Hocam artı 0.
A sayımız da 60. O zaman 15'ten 60'a artı 45. Diğerleri hep artı hocam. Bu da artı 45 olacak herhalde.
Evet hocam. O zaman burası artı 45 diyorsunuz.
Evet. Son tarafta da aynı şekil karşıma çıktı.
Peki. O zaman burada da artı 45 mi olacak?
Evet hocam. B sayımız da 63 artı 45.
O zaman ifadeye bakalım. 63 artı 45.
45. B'ye eşit. 108. B 108'miş. A'mız da 60.
B 108. Evet. A'yı da 60 bulmuştuk. Bizden istediği herhalde A artı B.
A artı B'yi istiyor evet hocam. 168.
Evet. Güzel şekilde bir soru Fatih Hocam.
Evet hocam. Sizinle soruyu çözmek çok güzel.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, Dumlupınar Üniversitesi YÖS 2019 sorusu. Fatih Hocam,
Evet Kaan hocam. 3 ile 4 hemen bana 3 çarpı 4 12 diyor.
o birini buldum diyorsun. Peki ikinciye oldu mu?
Yani 2 kere 8 16 olmamış. Demek ki bu değil.
Oldu. Fark? Farktan bir şey çıkmıyor.
Farktan bir şey çıkmadı.
Oranlardan bir şey çıkmadı. Hocam o işaretle ilgili bir şey olabilir mi?
Evet hocam.
Ortadaki işaretle.
O kare mi hocam?
Bu kare.
3 kare. 3 kareye bir yazalım isterseniz hocam. 3 kare 9.
3 kare.
9.
12 mi olması lazım?
12'ye nasıl ulaşacağım 4'ü kullanarak hocam?
O zaman
3 eklesem 4 eksi 1.
4 eksi 1.
4 eksi.
Birincinin karesi artı ikinci eksi 1 mi diyorsun?
Evet. İkincinin 1 eksiği.
Peki ikinciye tutarsa tamam diyeceğim.
2. Tamam. Birincinin karesi 2 kare artı ikincinin 1 eksiği. 8 eksi 1. 8 eksi 1. Evet. 4 artı 7 11. Onu da bulduk hocam.
O zaman 3'e bakacağım.
Üçüncü 4'ün karesi artı ikincinin 1 eksiği. 7 eksi 1. 16 artı 6 22. Evet hocam. Üçünü bulduğumuza göre artık soruyu çözdük.
Evet.
5'in karesi
5'in karesi
artı ikincinin 1 eksiği.
9 eksi 1. Evet.
25 artı 8 33.
Evet. Doğru cevabımız 33. Fatih Hocam demek ki şekillerde de bir şey var.
Evet, boşuna o kareyi kullanmamış orada.
Yani okuttu bize yani kendisini.
Evet hocam.
Evet. Evet.
Her bilgi değerli sorularda.
Evet sevgili arkadaşlar, Yıldız Teknik Üniversitesi 2018 sorusu. Yine şekillerle bir soru. Fatih Hocam.
Evet hocam. Yine bir sayı dizisi. Sayılar arasındaki ilişkiyi arıyoruz. Başlayalım isterseniz.
Evet, sayılar arasında bir ilişki yakalamaya çalışacağız. Yine herhalde toplama, çıkarma, fark, oradan gidelim.
6. Evet. 6 7 arasında Bir fark var. Artış miktarları gerçi birbirinden bağımsız ama bir bakalım hocam.
Hemen bakıyorum.
6-7 arasındaki fark 1. 7, 11, 4 hocam.
Tamam. Şu anda bir ilişki çıkmadı.
11, 27, 16.
Bir şeyler geliyor.
Evet, evet. 27, 91, 64 mu hocam?
64 hocam.
Bu sayılar tam kare sayılar değil mi hocam? Bunları düşünmemiz gereken karelere.
Evet.
1 kare.
1 kare, 2 kare, 3 kare olmadı.
Evet. 4 kare diyelim hocam. 1 kare, 2 kare. 1'in karesi.
Evet.
4 yazdınız. 1, 1 üssü 2.
Ya da 4 üzeri 0'dan gitsem olur mu?
Oo, çok şık olur hocam.
4 üzeri 1, 4 üzeri 2,
Oo, buymuş meğer.
4 üzeri 3. O zaman burası 4 üzeri 4.
4. 4.
Evet sevgili arkadaşlar, 4 üzeri 4,
64 çarpı 4, 256.
256. O zaman nereden gelmiştik biz bunu?
90.
Aradaki farkların 256 olmasını planlamıştık. Öyle değil mi Fatih Hocam?
Evet hocam.
Farklardı. Evet.
91 artı 256.
Hangi sayıyla? Evet, hemen bakıyoruz. O zaman 256 ile 91'i topluyorum.
Evet.
Evet, doğru cevabım 347 D şıkkı olmuş oldu.
347. Evet hocam.
Evet Fatih Hocam, bu hafta da bu kadar. Genel bir değerlendirme yapmak istersek.
Kaan hocam çok güzel sorular seçmişsiniz. Genel yeteneğe giriş noktasında sayılar arasındaki ilişkileri kavrama, artış miktarı, kuvvet kavramları, işte dört işlem soruları. Bunları iyi bir şekilde kafada kurguladıktan sonra sıkıntı yaşamaz herhalde arkadaşlar.
Evet. Evet. Aynen dediğiniz gibi Fatih Hocam, burada temel ilişkiyi yakalamak ama hep arkadaşlara şu konuda hak veriyorum. Sınav sırasında aynı şeyi yapılabilir mi? Şu bir gerçek ki sınav haricinde soruları çözerken sınav ciddiyetinde yaparlarsa gerçek sınavı da evde soru çözme rahatlığında yapacaklarını düşünüyorum. Bol miktarda genel yetenek sorusu. Çayın yanında çerez Fatih Hocam. O mantıkla düşünmek lazım.
Evet.
Peki o zaman Fatih Hocam görüşmek üzere haftaya diyorum.
Görüşmek üzere. İyi haftalar, iyi çalışmalar.
Herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.